Akdeniz karıştı. Kıbrıs'ın güneyindeki hidrokarbon yatakları Türkiye, Kıbrıs Rum kesimi, Rusya ve İsrail'i karşı karşıya getirdi. Resmen Türkiye'ye misilleme yapıldı. Kıbrıs Rum yönetimi, Türkiye'nin Rum doğalgaz sondaj bölgelerinde sismik araştırmalara başlama kararına karşılık yakın ilişkide olduğu Rusya ve İsrail'le ortak askeri tatbikat düzenliyor. Rum lider Anastasiadis, Rusya Devlet Başkanı ile görüştü ve askeri tatbikat yapması konusunda Putin'i ikna etti. İsrail'le yakın ilişkilerini devreye sokan Rum lider, Rum-İsrail ortak deniz ve hava tatbikatlarına da onay aldı. Tatbikatlar pazartesi günü başladı. 6 savaş gemisiyle Kıbrıs etrafında bulunan Ruslar denizden havaya füze fırlatacak. İsrail savaş uçakları da Kıbrıs hava sahasında uçacak. Rum ordusu da İsrail'le ortak deniz ve kara tatbikatı yapacak. 2 gün sürecek ve adada zaten var olan askeri gerilimi daha da tırmandıracak tatbikatlar Türkiye'nin bölgedeki hareketlerine misilleme olarak değerlendiriliyor ve endişeyle izleniyor. Türkiye, yüksek donanımlı sismik arama gemisi Barbaros Hayrettin Paşa'yı pazartesi sabahı Rumların sondaj yaptığı bölgelere gönderdi. Barbaros Hayrettin Paşa'ya donanmamıza ait 3 savaş gemisi refakat ediyor. Doğu Akdeniz'deki gerilimin Türkiye'nin atacağı karşı adımlarla nasıl şekilleneceği bilinmiyor.